AKP ikiye bölündü. Bir kısmı Yargıtay'ı bir kısmı AYM'yi haklı buldu. Anayasa Mahkemesi'nin tutuklu milletvekili Can Atalay hakkında verdiği tahliye kararına rağmen Yargıtay'ın bu kararı uygulamayıp, üzerine AYM üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunmasından sonra AKP ikiye bölündü. 2022 yılının Nisan ayından itibaren tutuklu halde bulunan Can Atalay hakkında yargıdaki kaos her geçen gün artmaya devam ediyor. Anayasa Mahkemesi'nin tutuklu Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay hakkında tahliye kararlarını uygulamayan Yargıtay, dün Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Yargıtay'ın suç duyurusundan sonra birçok hukukçu ve muhalif siyasiler duruma tepki gösterdi. Son olarak Yargıtay'ın kararı sonrasında AKP'de ikiye bölündü. AKP Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı suç duyurusu haberinden sonra sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda içinde olunan durum hakkında, "çok yazık" ifadesini kullanarak şu yorumu yaptı. Öyle olaylar olur ki, analiz yapmak için, konuşsan da konuşmasan da sorun olur. Hiç ve asla olmaması gereken öylesi bir olay yaşıyoruz. Yazık, çok yazık. Devleti oluşturan erkler, sorun çözümler. Asla sorun üretmez, üretemez. Birbirini çelmeleyemez. AKP Grup Başkanvekili ve eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de Hayati Yazıcı gibi durumu eleştirerek yargıdaki durumun endişe verici olduğunu şu şekilde ifade etti. Yüksek yargı mercileri arasındaki çatışma görüntüsü, hukuk devleti ve mülkün temelinde yer alan adalet duygusu için endişe vericidir. Yargı hakemdir, sorunları çözer. Yargı hakem olma vasfını yitirirse, çözümün değil sorun ve çatışmanın kaynağı haline gelir. Her kurumun kaynağını milletten alan yetki ve fonksiyonunu hukuk çerçevesinde kullanması esastır. Yargı organlarının da ihtilafları derinleştirmeden, anayasal sınırlar içinde kalarak sorun çözmesi milletimizin en tabii beklentisidir. AKP Artvin Milletvekili Faruk Çelik de, üzerinde çokça konuşulan AYM üyeleri hakkında suç duyurusu yapılmasını, devlet düzen ister, düzen de hukuk sözleri ile şu şekilde eleştirdi. Maalesef yargıda, çatı ile çatı katı arasında bir çekişme var, çatının kararlarını beğenmeyebiliriz, karşı çıkar hatta kendi içimizde isyan da edebiliriz. Tıpkı geçmişteki 367 kararında olduğu gibi. Ancak, sorunları hukuk içinde çözme makamlarını çözümün değil de anlamsız kavgaların adresi yaparsanız, şu soruya muhatap olursunuz, meşru çözümlerin adresi neresi olacak? Devlet düzen ister, düzen de hukuk. AKP eski Gaziantep Milletvekili Şamil Tayyar da duruma sosyal medya hesabı üzerinden tepki gösterdi. AYM'nin kararlarını eleştirmenin ayrı olduğunu ama kararlarına uymamanın aykırı bir durum olduğunu dile getiren Tayyar'ın açıklaması şu şekilde. AYM'nin kararını eleştirmek, yanlış bulmak ayrı, karara uymamak ayrıdır. Eleştirebilir, yanlış bulabilirsiniz ama uymamazlık edemezsiniz. Anayasa hükmü açık, karar bağlayıcıdır. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin AYM kararına uymama iradesi hukuki değildir. Kaldı ki AYM'nin benzer mahiyetteki Ömer Faruk Gergerlioğlu ve Leyla Güven hakkındaki hak ihlali kararına uyulmuştu.
AYM üyeleri hakkındaki suç duyurusu ise garabettir. Yargı eliyle hortlatılan bu tür hukuk dışı uygulamalar askeri vesayet dönemini hatırlatıyor, çok üzücü.